Hayvanları daha yakında tanıma, sevme imkanımız oldu. Hayvanları sevebildim, onlarla iç içe oldum. Çok mutlu oldum, çok heyecanlıyım. Bizim için çok özel bir program oluyor. Hayvanları sevdim, onlarla daha yakından ilgilendim. Benim için çok özel bir gün oldu.
Bugün dört Ekim Hayvanları Koruma Günü vesilesiyle Büyükşehir Belediye'miz tarafından il genelinde birçok etkinlikler düzenliyoruz. Aslında en anlamlısı da bugün barınağımızda ilk baştan sahiplendirme alanımızı da yine evlatlarımıza açtık. Bununla birlikte Sayın Başkanımızın talimatlarıyla çocuklarımızı burayı gezdirmek ve hayvan sevgisiyle özellikle onlarla bir araya getirmek adına da onların da burada olmasını istedik.
Bu farkındalık çocuklar için çok önemli. Çünkü hayvan sevgisi çocukluktan başlıyor. Ve bugün için ben herkese teşekkür ediyorum.
Fırat Görgel. Onun sayesinde böyle bir ortam oluştu. Böyle bir güzel bir ambiyansta hem çocuklarımız hem güzel bir ortam hem de bayram niteliğinde güzel bir e, anımız olacak. Kahramanmaraş'ın beklemiş olduğu doya doya bir dört Ekim'i yaşıyoruz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız başkanım.
Bugünün anısına Fırat Görgel Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.